Şakik-i Belhi'den sekiz maddede Kurtuluş Reçetesi. Hatemi Asam talebesi Şakik-i Belhi'ye sorar. Evladım, otuz yıldır benim yanımdasın. Benden ne öğrendin? Şakik-i Belhi Hazretleri şöyle cevap verdiler. Efendim, sizden yalnız sekiz mesele öğrendim. Hatemi Asam tekrar, İnna lillah, bu kadar yıldır yalnız sekiz mesele mi öğrendin? Evet efendim, şu sekiz meseleyi sizden öğrendim. Hatemi Asam, peki onlar nelerdir merak ettim diye sorar. Şakik-i Belhi Hazretleri başlar maddeleri saymaya. bir. Herkesin baktım ki çeşitli dostları, arkadaşları var. Fakat hepsi mezarda bitiyor, geri dönüyor. Ben de amellerimi dost edindim. Benimle gelecek olan amellerimdir. iki. Allah'ın azametinden korkup nefsinin kötü arzularını ve isteklerini alıkoyanın varacağı yer cennettir. Mealindeki Naziat suresi kırk ve kırk birinci ayetleri düşündüm. Nefsimi ve arzularımı yenmeye çalıştım ve bu surette Allah'a itaate devam eyledim. üç. Baktım ki herkes elinde sermayesini koruyor, kasalarda saklıyor, kaybolmaması için her yola başvuruyor. Ben de Allah'ın sizin elinizdeki her şey tükenecek ancak Allah katında olan bakidir. Nahil suresi doksan altıncı ayetini düşündüm. Ben de kaybolmaması için tüm varlığımı Allah'a harcadım ve ona emanet ettim. dört. Baktım ki insanların çoğu mal, şeref ve nesep aramaktadır. Anladım ki bunlar bir şey değil. Allah katında en değerliniz, en takva olanınızdır. Hucurat suresi on üçüncü ayetini düşündüm. Diğerlerini değil, Allah katında olanını seçtim. beş. Baktım ki insanların çoğu birbirine saldırıyor. Sebebini hasetlikte, çekememezlikte buldum. Biz onların dünya hayatındaki geçimini taksim ettik ayetini düşündüm, anladım, Allah'ın taksimine razı oldum. Artık kimseye haset ve çekememezlik yapmadım. altı. İnsanların birbirini düşmanlıktan öldürdüğünü gördüm. Hazreti Allah'ın sizin asıl düşmanınız şeytandır. Onu düşman tanıyınız. Fatır suresi altıncı ayetini düşündüm. Asıl düşmanımı tanıdım. Mücadelemi onunla yaptım. yedi. Baktım ki insanlar bir lokma için helal haram demeden her türlü zillete katlanıyorlar. Tüm yaratılanların rızkı Allah tarafındandır. Hud suresi sekizinci ayetini düşündüm. Rızkıma Allah'ın kefil olduğunu anladım. sekiz. Baktım ki insanların çoğu servetine, sıhhatine, insanlara güvenip onlara bel bağlamaktadır. Allah'a tevekkül edene, güvenene Allah yeter ayetini düşündüm. Ben de fanilere değil Allah'a güvendim. O bana yeter dedim diye hocasına cevap verdi. Bunun üzerine hocası, Allah seni muvaffak etsin. Doğrusu ben Kur'an, İncil, Zebur, Tevrat'ı tahkik ettim. Tüm hayırlı işler bu sekiz mesele üzerinedir. Bu sekiz meseleyi tatbik eden tüm kitabı tatbik etmiş gibidir. Kurtulur buyurdu. Kıymetli Müslümanlar, bizlerin dünya ve ahiret kurtuluşuna çok büyük faydalar sağlayacağı birbirinden önemli maddeleri saymaya çalıştık. Rabbim istifade edenlerden eylesin. Selam ve dua ile.